Tarımsal ürünlerimiz ve Giresun adına çok önemli bir fotoğraf olan Fındık Toplayan Kızlar fotoğrafı bin dokuz yüz otuz altı otuz yedili yıllarda Fındık Araştırma Merkezi'nin bahçesinde çekilmiş o dönemde. Tabii daha sonrasında bin dokuz yüz elli bir ve bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında beşinci emisyon beş liralık olarak tabir ettiğimiz Türk lirasının arkasında kullanılmış. Tabii Fındık Toplayan Kızlar fotoğrafı Giresun için çok önemli. Artı bizim ailemiz için de çok önemli bir fotoğraf. Çünkü oradaki sol baştaki kız e, babamın amcasının kızı Türköz Menteşoğlu'dur. Şimdiki soy ismiyle Türköz Tuncer'dir. O parayla ilgili e, anlattıklarında şöyle derdi. Biz aslında o fotoğrafta beş kişiydik. Sadece üç kişi parada kullanıldı ve parada kullanılacağını da bilmiyorduk o fotoğrafın. Daha sonradan böyle bir oluşum meydana geldiğini söylerdi. Şimdi paranın tabii e, birçok yerde Ordu'da, Trabzon'da çekildiğini ifade edenler var. Bu kesinlikle yanlış bir bilgi. Fotoğraf o dönemde Fındık Araştırma Merkezi'nin bahçesinde çekilmiş. Yabancı bir fotoğrafçı tarafından yapılan çekim o dönemde Giresun'da fotoğrafçılık yapan Fotogüzi'nin karanlık odasında, yani fotoğrafhanesinde çoğaltılmış. Paranın üzerine basıldıktan sonra bazı avukatlar bu paranın üzerindeki kişilere giderek bilgisi dışında paraya basıldığı için dava açmalarını, para alabileceklerini söyleyerek onları ikna etmeye çalışmış. Hatta Türköz Halam'a da avukatlar gelmiş. Fakat halamın bu konuda söylediği çok önemli bir cümle var avukatlara. Mustafa Kemal Paşa'nın olduğu parada benim fotoğrafımın yer alması benim için şeref meselesi, gurur meselesidir. Ne parası ne davası diyerek avukatları kovmuş o dönemde. Fotoğrafın tabii çok özel bir tarafı aslında halam şöyle söylerdi. Oradaki kızların, yani fotoğrafın paraya girmeyen kızların aslında asıl köylü kızlarının onlar olduğunu, orada fındık araştırmanın bahçesinde fındık toplamak için geldiklerini. Fakat o oluşan kompozisyonda da yanındaki zaten Fatma Ateş diye bir hanımefendi var. Bir de o dönemde Giresun Fındık Araştırma Merkezi'nin müdürünün eşi var. Şu anda ismini hatırlayamıyorum onun ama o üç kişi zaten Giresun'la direkt bağlantılı olan kişiler. Parada muhtemelen kadraj sığmadığı için o paradaki bölüme de sadece üç kızın resmi kullanılmış.